Yalı Çapkını yeni bölümde neler olacak? Yeni bölüm neden yayınlanmadı? Ne zaman yayınlanacak? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Videomuza geçmeden önce Yalı Çapkını dizisi bitmesin, final yapmasın diyenler aşağıdan videomuza like atıp kanalımıza abone olsunlar. Desteğinizi bekliyorum. Hadi uzatmadan videomuza geçelim. Öncelikle bugün yeni bölüm yayınlanmayacak. Sebebi ise Cumhurbaşkanlığı Genel Ortak Yayını'dır. Yeni bölüm haftaya Cuma normal saatinde yayınlanacaktır. Ferit aşkı için çabalamaya devam edecektir. Seyran olayların ciddiyetini oldukça kavrayacak ve Kazım'ın dediklerine kulak asmayıp kalbini dinleyecektir. İfakat ve Pelin hain planlarına devam edecek. Bu işi bozmak için Halis Ağa'nın kafasını karıştırıp fitne sokacaklardır. Bir gün sizin de sonunuz gelir. Dört gözle bekliyoruz. Bu yaşananları sizler nasıl değerlendiriyorsunuz? Aşağıda yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki içeriğimiz gelene kadar şimdilik hoşça kalın.